Bu dersimizde kavramanın tanımı, parçaları ve görevleri konusunu anlatacağız. Dersimize kavramanın tanımını yaparak başlayalım. Döner haldeki bir parçanın hareketini aynı eksen üzerinde bulunan diğer bir parçaya iletmek veya iletilmekte olan bu hareketi istendiği zaman durdurmak amacıyla kullanılan tertibata kavrama denilmektedir. Motorlu taşıt kavramaları görselde de görüldüğü gibi krank mili ekseninde olmak üzere motorla vites kutusu arasına bağlanmıştır. Motorlu taşıt kavramaları motordan vites kutusuna hareket iletimini sağlarlar ve istendiği zaman bu hareket iletimini motor çalışmaya devam etse bile durdururlar. Buradaki görselimizde kavramanın kesiti görülmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi kavramayı oluşturan ana parçalar volan, kavrama diski ve baskı plakasıdır. Şimdi de kavramanın görevlerini açıklayalım. Kavrama ilk hareket sırasında motorun hareketini tekerleklere yavaş yavaş ileterek taşıtın sarsıntısız olarak harekete geçmesini sağlar. Taşıt hareket halindeyken vites durumlarını değiştirmek için motordan vites kutusuna hareket iletimini geçici olarak keser ve gerekli hallerde motorla güç aktarma organlarının bağlantısını keser. Kavrama ilk hareket esnasında motorun hareketini vites kutusuna, dolayısıyla da tekerleklere yavaş olarak iletir ve taşıtın harekete geçişi sarsıntısız olur. Kavrama vites durumunun her değiştirilmesinden sonra da motorla vites kutusunun yavaşça bağlanmasını sağlayarak taşıtın ani olarak hızlanmasını veya ani olarak yavaşlamasını önleyerek vites değişiminin sarsıntısız olmasını sağlar. Böylece hareket ileten parçaları hasara uğramaktan korur ve aynı zamanda da taşıtta bulunanlarda oldukça rahatsız edici bir durum olan sarsıntılardan etkilenmez. Eğer kavrama motor çalışır durumdayken görselde de görüldüğü gibi kavraşmış olursa hareket motordan vites kutusuna iletilir. Aynı anda vites kutusu vites durumunda ise motorun hareketi tekerleklere kadar iletilir ve taşıt harekete geçer. Vites kutusuyla hız durumları güvenle değiştirilmek istendiğinde kavrama sayesinde geçici olarak motorla vites kutusu arasındaki bağlantı kesilir. Eğer güç iletimi durdurulmadan, yani şekilde de görüldüğü gibi debriyaj pedalına basmadan vites bir hız durumundan diğer bir hız durumuna geçirilmek istenirse güç iletmekte olan iki dişli basınç altında olacağından bunların ayrılması oldukça güç olur ve vites dişleri hasar görür. Vites kutusu boş durumdayken de vites kutusundaki döndüren ve döndürülen dişlerin çevre hızları büyük bir ihtimalle birbirinden farklı olacaktır. Araç boşta olsa bile debriyaja basmadan istenen hız durumuna ait iki dişliyi kavrattırmaya çalışmak dişlerin birbirine çarparak kırılmasına ve hasara uğramasına sebep olur.
Görselde de görüldüğü gibi debriyaja basarak kavrama ayrıldığında hareket iletimi olmaz. Kavrama bu durumdayken vites kutusunun boşta ya da viteste olması fark etmeksizin motorun hareketi vites kutusuna geçemez ve taşıtın hareketi mümkün olmaz. Kavrama ayrıldığında taşıt durur halde ve vites kutusu vites durumunda olsa bile kavrama motorun çalışmasına imkan verir. Herhangi bir arıza nedeniyle vites kutusu boş duruma getirilemeyebilir. Bu durumda taşıtın tamir yerine kadar çekilmesi sırasında tekerleklerin hareketinin motora iletilmemesi debriyaj pedalına basarak kavramanın ayrılmasıyla mümkün olmaktadır. Görselde de görüldüğü gibi debriyaja basarak kavrama hareket iletmez duruma getirildiğinde vites dişleri üzerindeki basınç kalkar ve dişlerin birbirinden ayrılması kolay olur. Debriyaja basarak vites boş duruma alınınca döndüren dişli serbest hale gelir ve diğer bir hız durumu için kavraştırılacak dişlilerin çevresel hızlarının denkleştirilmesi mümkün olur. Bunun sonucu olarak da dişliler kolayca kavraştırılır. Bundan sonra kavrama tekrar kavraşmış duruma getirilerek motorun hareketi vites kutusu aracılığıyla bir başka oranda tekerleklere iletilir. Bir taşıtın durur halden belirli bir hızdaki hareket haline hemen geçişi imkansızdır veya büyük bir sarsıntıya sebep olur. Bunun gibi düşük bir hızdan daha yüksek bir hıza veya yüksek bir hızdan daha düşük bir hıza aniden geçişte de büyük bir sarsıntı meydana gelir ve hareketi ileten parçalar aşırı derecede zorlanırlar ve hasara uğrarlar. Kavramanın tanımı, parçaları ve görevleri konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.